Arkadaşlar merhabalar. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. E, bu kadıncağız e, e, kızının hastalığı için e, işte uğraşmış. E, kızcağızı kansere yakalanmış. E, Türkiye'de e, demişler ki çözüm yok. Yani yapabilecek, yapabilecek bir şeyimiz yok. Alın şeye götürün demişler. E, evinize götürün. E, kanserle ilgili. E, bu da işte imkanlarını kullanıp Küba'ya gitmiş. E, Küba'da, yani iki bin on yediden bahsediyoruz. Yani bu plandemi, e, sözde pandemi başlamadan e, üç yıl önceden bahsediyor. Orada bir Covid şeyiyle karşılaşıyor, bir tedavisiyle karşılaşıyor. Sonra Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de de e, GATA'da e, bir e, şey kliniği olduğunu, kovid on dokuz kliniği olduğunu görüyor. Hatta orada tahlilleri yapılıyor. E, o klinikte tahlilleri yapılıyor. E, yani üç sene önce Türkiye'de böyle bir e, şey var, ne derler? Böyle bir çalışma var ama halkın haberi yok. İşin ilginç tarafı. Yani halkın haberi yok. Niye siz üç sene önceden bilgilendirmediniz, sessizce geldiniz, birdenbire bastırdınız? Kadıncağızı bir dinleyelim arkadaşlar. E, kayda geçsin bakalım. E, doğru mu yanlış mı artık onu e, yetkililer e, araştırsın. Kahrettin Koca. Bu kadın yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Yani bu önemli bir iddia. üç sene önce başlamışsınız siz çalışmaya. Yani buyur, kadın rahat rahat söylüyor. Eğer yalansa ispatlayın bunu. Buyurun bakalım hemen.
Ee, on yedi yılında Küba'ya gittim.
iki bin, pardon, şu, şöyle yapalım.
Ee, on yedi yılında Küba'ya gittim. Küba tedavisi için gittim. Kızımın tedavisi için gittim. Çünkü
iki bin on yedi diyor arkadaşlar.
Türkiye'de kızıma kanser teşhisi konduğu zaman şu söylendi. Al evine götür çocuğunu dediler ve çocuğumu ölüme terk ettiler.
E, düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de kızcağızda kanser teşhisi konuyor ama bir şey yapmıyorlar. Baka, bakar mısınız? Yani bir, bir şey çağır, o kadar milyar dolarlar, yani sağlıkla ilgili e, harcanan milyar dolarlar e, hikaye. Yani pardon, hikayeye saygısızlık etmeyelim. Yalan yani. İstismar ediliyor. Buyurun.
Küba'da iki bin on sekiz yılında kovid on dokuz tedavisi gören hastalar vardı. Ankara Gata Hastanesi'nde iki bin, e, iki bin, şöyle iki bin on altı, iki bin on yedi yılında Ankara Gata Hastanesi'nde Covid polikliniğinde tahlillerimiz yapılmıştı.
Arkadaşlar iki bin on yedi Ankara Gata, e, Gata'da e, Tahlilleri yapılıyor. Orayı bir daha alalım bakalım. Bir daha bakın.
Polikliniğinde tahlillerimiz yapılmıştı. iki bin on altı iki bin on yedi yılında Ankara Gata Hastanesi'nde Covid polikliniğinde tahlillerimiz yapılmıştı.
Pardon.
Şimdi soruyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında Covid nasıl Türkiye'ye geldi? Bu zaten vardı. Bunlar tamamıyla bir oyun. Gene söylüyorum. Kanserin teşhisini buldular Okan Üniversitesi'nde. Neden saklıyorlar? Çünkü Küba'da iki trilyona bunun tedavisi varken buradaki insanların kanser paralarıyla sırtlarını geçindiriyorlar.
Evet.
Karısına yirmi bin liraya çanta almak varken senin çocuğun kanserden burada Türkiye'de ölüyor.
Evet. E, orayı bir daha alalım, bağlayalım. Ee, evet arkadaşlar, on yedi Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. Ben de kayda geçeyim dedim. Ee, e, işte Kahrettin Koca ve kim kimler ilgiliyse bu kadın doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Ona göre şey yapın. Ee, yani iki bin on yedide sizler çalışmaya başlamışsınız. Ama milletin haberi e, iki bin yirminin Mart'ında oldu. Sinsi bir şekilde çalışıyor musunuz bu Covid e, plandemisiyle ilgili? Bakın.
Ee, iki bin, şöyle iki bin on altı iki bin on yedi yılında Ankara Gata Hastanesi'nde Covid polikliniğinde tahlillerimiz yapılmıştı.
Covid polikliniğinde, pardon, evet, poli, poliklinikte.
Şimdi soruyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında Covid nasıl Türkiye'ye geldi? Bu zaten vardı. Bunlar tamamıyla bir oyun. Gene söylüyorum. Kanserin teşhisini buldular Okan Üniversitesi'nde. Neden saklıyorlar? Çünkü Küba'da iki trilyona bunun tedavisi varken buradaki insanların kanser paralarıyla sırtlarını geçindiriyorlar. Karısına yirmi bin liraya çanta almak varken senin çocuğun kanserden burada Türkiye'de ölüyor.
Evet. Peki, kolay gelsin.